Herkese merhaba değerli dinleyiciler. Sizlere Elazığ Gençlik Merkezi stüdyolarından sesleniyorum. Bugün insan hayatının belki de en hassas ama en merak edilen alanlardan birini konuşacağız. Sağlık, tıp ve insan bedeni. Yanımda tıp fakültesi öğrencisi Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için öncelikle size, ayrıca Elazığ Gençlik Merkezi'ne çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz konuk olduğun için. Önce seni biraz tanıyalım. E, tıp okuma fikri nasıl ortaya çıktı? Bu yolculuk ne zaman başladı? Biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Benim için e, tıp okuma fikri aslına bakarsanız çocukluğumdan beri var olan bir düşünceydi. Ben küçükken e, insanlar sorduğu zaman büyüdüğünde ne olacaksın, ne olmayı düşünüyorsun dedikleri zaman ben her zaman doktor olmak diye cevap verirdim. Çünkü e, hep beni içimde bir yerde bu mesleğe çeken bir duygu vardı. E, insanların doktorlara karşı anladığı yüklem ya da doktorların insanlar hayatında olan etkisi her zaman küçüklüğümden beri benim dikkatimi çekmiştir. E, hasta olduğumuz zaman doktora gittiğimizde her ne kadar büyük, her ne kadar güçlü olsak da o çocuksu korkuyla doktora gittiğimizde doktorun bize yaşattığı o tatmin duygusu, içimizi rahatlatma duygusu her zaman benim içimde bir örnek alınacak bir his, bir e, meslek olarak hep vardı. O yüzden ben çocukluğumdan beri her zaman doktor olmayı düşünüyordum.
Çok güzel bir hikayem varmış. Şimdi sana bir soru yöneltmek istiyorum. Fakat bu sorunun başlığı tıp öğrencisi olmak adı altında. E, dışarıdan bakınca tıp öğrenciliği hep şöyle görülüyor. Zor, uykusuz, stresli. Gerçekten öyle mi?
Evet öyle, yani yalan söyleyemem. Ama e, zor ama sadece ders açısından değil bu durum. Yani doğru zor bir bölüm, evet e, eğitim süresi uzun olan bir bölüm, sürekli sınavların olduğu bir bölüm. Fakat e, olumlu yönleri de var. Ne gibi mesela? Öncelikle kendimizi tanıyoruz. Yani insan bedenini öğreniyoruz. Biz kimiz, biz neyiz, nasıl çalışıyor vücudumuz? E, Bunları öğreniyoruz. Yani en basitinden mesela biz bir hasta başına gittiğimiz zaman veya derslerde gördüğümüz zaman dışarıdan baktığınızda bir doku parçası veya bir organ parçası görüyoruz. Ama iş asla bu kadar değil. Onun içerisindeki o mikrokimyasal olaylar, o e, mekanizmalar, o dönüşümler, bunların hepsini görüyorsun ve aslında ne kadar mükemmel bir varlık olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu anlıyorsun. Ayrıca hastalıkları öğreniyorsun, hastalıklarla baş edebilmeyi, insanların psikolojilerini hepsini öğreniyorsun. Ama e, aslına bakarsanız bence zor dediğiniz kısımda en zor kısmı benim için sorumluluk hissidir. Çünkü sonuçta öğrendiğin bilgiler var ve bu öğrendiğin her bilgi bir gün bir insanın hayatına dokunacak. Bir insanın hayatına vesile olacak belki de. O yüzden bence en zor kısmı sorumluluk hissi diyebilirim.
Anlattıklarına bakacak olursak mesele sadece ezber değil. Burada sorumluluk hissi de e, baskın.
Ee, peki insan bedeniyle ilgili seni en çok şaşırtan şey ne oldu? Öğrencilik hayatında edindiğin bilgilerden yola çıkacak olursan eğer.
Ya aslına bakarsanız şu çok çarpıcı benim için. Yani biz hepimiz mesela bir hastaneye neden başvururuz? Her zaman bir hastalık olduğu zaman veya bir şikayetimiz olduğu zaman. Yani aksi bir durum olduğu zaman hastaneye gideriz. Onun dışında hiçbirimiz vücudumuzun nasıl çalıştığını, aslında vücudumuzun e, neden bu halde olduğunu hiç araştırmayız. Ben bu fakülteyi ilk kazandığım zaman gördüğüm ve dikkatimi çeken en önemli şey, yani insan vücudunun aslında kendi kendine iyileştirmeye programlı bir sistem gibi görünmesi. Yani biz aslında birer fabrika gibiyiz ve sürekli kendi kendimize yetebilmeyi amaçlıyoruz. Ee, insan vücudu her gün bunun için bir çaba sarf ediyor. Hepimiz e, gün içerisinde hiç farkında olmadığımız çeşitli mücadeleler veriyoruz. Tamamen sağlık durumu bir mucizeden ibaret. Çünkü gün içinde hepimiz çeşitli enfeksiyonlar, çeşitli virüslerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Veya vücudumuzdaki en ufak bir e, sıkıntı bizi bir hastalığa götürebilir. Ama bizim vücudumuz e, sürekli kendi kendine iyileşme programı dediğim şekilde bunlarla mücadele edebiliyor ve bu sağlıklı durumu korumaya çalışıyor. Yani aslına bakarsan sağlık halinin ne kadar karmaşık olduğunu hiç fark etmiyoruz ama e, mükemmel bir işleyiş oldu. Bu beni çok e, şaşırtmıştı aslında.
Yani çoğu zaman hastalığı fark ediyoruz ama sağlık halinin ne kadar karmaşık olduğunu bizler fark etmiyoruz. E, bu durumda sağlıklı olmak pasif bir durum değil yani.
Aynen öyle. Sağlık e, aktif bir denge hali kesinlikle.
Çok merak edilen bir soru daha var. Aynı zamanda çok soruluyor. Günümüzde eskiye nazaran neden bu kadar çok hastalık var?
Şimdi çok güzel bir konuya değindin. Sebebini söyleyeyim. Aslına bakarsan eskiden beri var olan hastalıklar bunlar birçoğu. Eskiden beri de vardı fakat şundan dolayı biz bilemiyorduk. Eski zamanlarda teknolojinin gelişmemiş olması veya şu anki gündemde olan görüntüleme yöntemlerinin var olmaması gibi durumlar veya şu anki biyokimyasal testler. Bunlar eskiden beri olmadığı için insanlar veya doktorlarımız e, bazı hastalıkların tanısını koyamıyorlardı. Yani aslına bakarsan da bu hastalıklar hep vardı. Sadece bilinmiyorlardı diyebiliriz. Ama e, tabii ki şu an günümüzde insan yaşam süresinin uzaması ki beraberinde getirdiği kronik hastalıkların durumu veya tanı yöntemlerinin dediğim gibi gelişmiş olması, yani eskiden fark edilemeyen hastalıkların şimdi teşhis edilebiliyor olması veya şu an insanımızda olan yaşam tarzı değişti kavramı, yani ne, ne söylemek istiyorum? Hareketsiz bir yaşam olması veya düzensiz beslenme ve şu an içinde bulunduğumuz dünyadan dolayı sürekli bir stres hali. Bunlar e, hastalıkların çeşitliliğini arttırdı. E, gelişen teknoloji de bunların tanısını kolaylaştırdı. O yüzden şu an günümüzde hastalıklar çokmuş gibi düşünüyoruz. Yani her şey daha kötü olduğu için değil aslında günümüzde. Daha çok şey biliyoruz, daha çok e, imkana sahibiz ve yaşamımızın uzun olmasından dolayı biz bunları fark edebiliyoruz diyebilirim.
Şimdiye kadar insanın e, fiziksel halinden ve insan bedeninden bahsettik. E, ben psikoloji ve tıp kesişimini de çok merak ediyorum ve bence bu da zaten çok merak edilen alanlardan birisi. E, psikolojinin bedensel hastalıklarla ilişkisi hakkında ne düşünüyorsun? Ben çok ilişkili olduğunu düşünüyorum fakat senden de duymak istiyorum açıkçası.
Ya kesinlikle haklısın. Çünkü artık zaten tıpta şunu çok net bir şekilde biliyoruz. Zihin ve beden birer ayrı sistem değil, tamamen birbirini destekleyen, birbirini kapsayan ve birbiriyle ilişkili olan birer sistem. Mesela e, şöyle söyleyeyim, örnek vereyim sana. Şu an kronik bir stres durumunda kalmamız bizim e, bağışıklık sistemimizin baskılanmasına sebep oluyor. E, bağışıklık sistemi dediğimiz sistem ise sürekli bizim sağlıklı halde kalabilmemiz için savaşan bir sistemimiz. E, bu sistem baskılandığı zaman e, bizim sağlıklı kalmamız için e, çabalayan e, faktörlerimiz çalışamaz. Bunun sonucunda hastalıklar meydana gelmiş olur. Veya başka bir örnek verebilirim. Mesela e, hepimiz sınavlara giriyoruz, girdik. E, sınavların öncesi meydana gelen kaygı durumları, stres durumları e, kimisinde mide ağrısına, kimisinde kalpte çarpıntılara sebep oldu. Veya bağırsaklarımızın mesela işleyişini bozdu diyebilirim. Yani veya depresyona giren bir insanın ağrılarının artması, baş ağrısının meydana gelmesi mesela. Bunların hepsi zaten psikoloji ve e, tıbbın tamamen birbirini destekleyen ve birbiriyle ilişkili olduğunu gösteren örnekler diyebilirim size.
Zaten insan depresyon yaşadığında veya kronik strese maruz kaldığında bedeninde belirtiler göstermeye başlıyor. Hatta bu şekilde insanlar doktorlara gidiyor fakat doktorlar fiziksel olarak vücudunda bir rahatsızlık bulunmadığını belirtiyor. Psikolojik açıdan rahatsızlık bulunduğunu söylüyor. Bu şekilde psikiyatriye yönlendiriyorlar diye biliyorum.
Evet, kesinlikle doğru biliyorsun.
E, Peki sağlıkla ilgili yanlış bilinenler konusunda halk arasında en yanlış bilinen sağlık bilgisi ne?
Yani bir tane diyemem buna, birden fazla yanlış bilgi var. Ha, örnek verebilirim sana. Mesela şunu söyleyeyim, bizim insanımızda çok fazla var. Sadece bizim insanımız değil, dünya genelinde olan bir yanlış bu. Antibiyotik her şeye iyi gelir düşüncesi ya da doktor vermeden antibiyotiğe başlarım düşüncesi. Bunlar çok yanlış. Bizim bakterilere karşı elimizdeki en büyük silahlarımız antibiyotiklerimiz. Biz bunları karşılıksız bir şekilde kullandığımız zaman elimizdeki silahları kaybediyoruz. Çünkü bakteriler bunlara karşı bağışıklık geliştirmeye başlıyor. İleride de biz onlarla baş edemeyecek duruma sokuyor bizi. O yüzden mesela antibiyotik her şeye iyi gelir düşüncesi kesinlikle yanlış. Veya bir örnek daha verecek olursam mesela ağrı kesiciler zararsızdır. Yani tabiri caizse insanlarımız ağrı kesicileri leblebi yer gibi tüketiyor. E bu da tabii ki vücutta bir yeri yaparken bir yerin yıkılmasına sebep oluyor. Biz tıp fakültesine yeni başladığımız zaman farmakoloji derslerimizde hocalarımız bize hep şunu söylemişlerdi. İlacı zehirden ayıran en önemli e, hususu dozudur ve her ilaç her zaman vücutta bir yere iyi geliyorsa bir yerleri de yıkıyordur, zarar veriyordur.
Bu da o yüzden mesela gereksiz yere ağrı kesici kullanmamamız gerektiğinin göstergelerinden bir tanesi. Bir de şunu örnek verebilirim. Şu anki gençlerimizde var. E, gençsen bana bir şey olmaz. Bu düşünce kesinlikle çok yanlış. Yani gençsen bana bir şey olmaz diye bir şey yok. En tehlikeli düşünce de zaten şu. Ben bir şey hissetmiyorsam sorun yok. Bunlar çok yanlış düşünceler. Çünkü hepimizin bildiği gibi birçok hastalık zaten sessiz sessiz ilerler.
Ağrı kesici zararsızdır e, konusunda çok katılıyorum sana. İnsanlar bilinçsiz şekilde ağrı kesici kullandığı zaman aksine vücuduna daha fazla zarar veriyor. Ve gençsen bana bir şey olmaz düşüncesi çok yanlış. Biz de psikolojide, gelişim psikolojisi dersinde genç yetişkinlik döneminde özellikle e, iyi egzersizlerin, çok yapılan egzersizlerin ve aynı zamanda iyi bir beslenmenin ileride orta yetişkinlikte ve ileri yaşlılıkta e, çok etkili bir şekilde ortaya çıktığını gösteriyor. O yüzden insanlar e, gençlik döneminde kendilerine çok çok dikkat etmeli. Tıp alanının e, psikoloji ile ilgili kesişimini de konuştuk. Burada biraz da sana dönmek istiyorum. Tıp öğrencisi olmak psikolojik olarak e, insanlardan ve sizden ne istiyor?
Yani şunu söyleyebilirim. Kesinlikle dayanıklılık isteyen bir şey. E, çünkü dediğim gibi işte zor bir eğitim süreci ardından e, belki de uğrayacağınız mobbingler veya yaşayacağınız duygusal bunalımlar, bunların hepsi kesinlikle insandan bir kere dayanıklılık ve sabır isteyen şeyler. Ayrıca mesela başarısızlıklarla baş edebilmeyi bilmemiz lazım. Çünkü her zaman herkese e, şifa olamayabiliriz. Her zaman herkese yardım edemeyebiliriz. Bu tarz şeylerle baş edebilmeyi, psikolojimizi doğru yönetebilmeyi bize öğretiyor. Ayrıca uzun vadeli hedefler koymayı, bu hedefler peşinde istikrarlı bir şekilde ilerlemeyi bize e, öğretiyor diyebilirim. Ama en önemlisi kesinlikle sabretmeyi öğretiyor. Yani şunu da söyleyeyim, ayrıca şunu da öğretiyor bence. Her şeyi kontrol edemeyeceğimizi de bize gösteriyor. Bu düşünce de bence bizi e, olgunlaştırıyor.
Kesinlikle öyle. İnsan başarısızlıkla baş etmeyi öğrendiğinde zaten uzun vadeli hedefler koymayı da sabretmeyi de aynı zamanda her şeyi kontrol edebilmeyi de öğretiyor. Bu da dediğin gibi insanı olgunlaştırıyor. E, peki geleceğin tıbbında teknoloji ve yapay zekanın etkisi nedir? Gelecekte tıp sence nereye gidiyor?
Yani şöyle söyleyeyim, e, gelecekte zaten tıbbın gittiği yer her meslek gibi, her bölüm gibi çok belli. Teknolojiyle iç içe olacağız. E, Şu an günümüzde de iç içeyiz zaten. Teknolojinin bizim hayatımıza kattığı pozitif yönleri ve olumlu yönleri asla inkar edilemeyecek bir gerçek. Gelecekte de tıpa çok büyük destekleri, katları olacağını e, söyleyebilirim. Ne gibi mesela? E, tanı, teşhis, e, karar konusunda veya tedavi konusunda bize fikirler sunabilir, yeni bir görüş açısı sunabilir. Bunlar e, çok önemli şeyler. Ayrıca e, mesela doktorların konfor alanını genişletebilir, bize yardımcı olabilir. Bunlar asla inkar edilemeyecek şeyler. Ama e, şunu da unutmamak lazım. Teknoloji bir doktorun yerini bence e, asla alamaz ama kesinlikle doktoru güçlendirir yani bu konuda bunu söyleyebilirim.
Tabii ki öyle. Doktor ve hasta ilişkisi zaten çok farklı bir boyut. Bunu yüz yüze e, şekillendirmek çok daha doğru olacağını düşünüyorum. Bizi dinleyen değerli dinleyicilerimiz için e, bir sağlık tavsiyesi verecek olursam bu ne olurdu?
Yani şunu söyleyebilirim, e, vücudunuzla savaşmayın, onu dinleyin. Çünkü dediğim gibi vücudunuz sizin düşmanınız değil, en yakın dostunuz, en yakın arkadaşınız. Eğer vücudunuz size bir uyarı, bir sinyal gönderiyorsa bunun altında kesinlikle bir sebep vardır. Hani önemli değil deyip boş vermeyin veya bu önemsiz deyip bunu dinlenmemezlikten gelmeyin. Bunlar kesinlikle vücudumuzun bize gönderdiği yardım çağrılarıdır diyebilirim. Mesela ağrı duyusu. Ağrı bizim için en önemli uyarılardan bir tanesi. Bir yerde bir ağrı varsa kesinlikle bunun karşısında bir sıkıntı vardır. Ama insanlarımız mesela ağrıdır geçer deyip boş vermeyi e, çok kabullenmişler. Bence bu yanlış bir düşünce. Yani şunu söyleyeyim, en ufak bir ağrı bile olsa doktora gitmek için çok kötü olmayı asla beklemeyin. Çünkü çoğu hastalık sessiz bir şekilde ilerliyor. Erken tanı da çok önemli bir şekilde hayat kurtarıyor.
Kesinlikle öyle, çok haklısın. Yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son olarak sana bir soru yöneltmek istiyorum. Ee, burada bizi dinleyen iki bin yirmi altı Yükseköğretim Sınavına girecek olan e, öğrenciler de var. Belki ileride doktor e, olacak kişiler var, tıp okumak isteyen kişiler var. Tıp yolculuğuna yeni başlayacak birine ne söylemek istersin?
Yani onlara söylemek istediğim şey aslında tamamen şu. Tıp sadece bir meslek değil. Tıp e, sadece insanlara bir maddiyat veya bir meslek olarak görebileceği bir kavram değil bence. Tıp e, bir duruş, bir hayat felsefesi gibi bir şeydir benim gözümde. Mesela bir insanda sadece bilgi yetmez. Bilgisi kadar merhametinin olması gerektiğini, merhameti ve başarısı olduğu kadar da sabrın olması gerektiğini öğreten bir meslek. Aynı zamanda e, tıp okuyan bir öğrencinin sadece tıp okuyorum deyip e, durması bence bu da yanlış. Çünkü tıp okuyan bir öğrenci aynı zamanda bir yerde oturduğu veya bir sohbete katıldığı zaman bilgi birikimiyle, konuşumuyla, konuşmasıyla, gerekirse giyim kuşamıyla dışarıda insanlara bir rol model olabilmeli bence.
Değerli düşünceleri ve bizlere kattığı bilgiler için Taha'ya çok teşekkür ederiz. Değerli dinleyiciler, bugün tıbbı, insan bedenini ve bu zorlu ama anlamlı yolu hep birlikte konuştuk. Ee, konuğumuz Taha'yı da eşlik ettiği için tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum.
Asıl beni bugün buraya davet ettiğiniz için ben size ve Elazığ Gençlik Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Unutmayın, sağlık hayatın temeli. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın ve sağlıcakla kalın.